Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Normalde güne kahveyle başlayan insanlardan değilim. Ama dün normalde güne kahveyle başlayan insanlardan değilim ama dün e, Pars inanılmaz kötü bir gece yaşadı. Yani bak, ışığa bak. Yani uyuyamadı, bir uyandı, bir daha uyudu. Sonra bir ara ağlayarak uyandı. Yani onu rahatsız eden bir şeyler vardı belli ki. E, o rahat uyuyamayınca otomatik olarak tabii ki de ben de rahat uyuyamadım. O yüzden bugün bol bol kahve içmem ve böyle kendimi uyandırmam gerekecek. O yüzden şimdi ilk kahveyle başlıyoruz. Normalde kahvaltıyla başlarım ben yani. Öyle kahvaltı yapamayan tiplerden değilim. Sabah kalkarım, çok da güzel yaparım kahvaltımı. Bir bakalım şimdi kahve nasıl olmuş. Bu arada bardağı daha dün aldım. Şöyle. Güzel. Normalde biraz daha süt koyuyorum. Biraz daha fazla süt koyuyorum. Ama bugün bir tık sert bir kahve olsun dedim. Pars da balkonda şu anda kuşlara bakıyor, arabalara bakıyor falan filan. Öyle kahve içeceğim. Biraz balkonda takılacağız. Sesi geliyordur büyük ihtimalle. Bunu yeni öğrendi. Böyle bir şey görüyor ya mesela, şaşırma efekti bu. <gasps> Yapıyor böyle. Neyse şimdi balkona çıkacağım birazcık. Bugünü vloglamayı düşünüyorum. İnşallah.
Ay arkadaşlar, bu aralar bir diş problemimiz var. Bizim alt dişler çıktı ama üst dişler çıkmaya çalışıyor şimdi. Çocuk mahvoldu ya. Vallahi mahvoldu. Bu şeyi gördüm. Tetagil diye bir şey kullanıyorduk biz. Yani hala kullanıyoruz da o yetmiyor yani. Geçirmiyor. Zeytinyağının içine karanfil koyuyormuşsunuz. Şöyle. Bunu böyle dolapta bekletiyormuşsunuz bir gün falan. Bu karanfilin uyuşturucu etkisi oluyormuş. Onlardan sürüyorum şimdi dişlerine de. Yani dişlediğim damaklarına. Yani umarım iyi gelir. Bunu da geri dolaba kaldırıyorum. Çünkü soğuk soğuk da iyi geliyor. Bilmiyorum, çocuk mahvoldu. Yani büyük... Merhaba arkadaşlar. Şimdi Parsçığım ile beraber e, uygun A V M'ye gideceğiz birazcık. Hem onu gezdiriyorum hem kendimi gezdiriyorum bugün. Orada bir şeyler çekerim diye düşünüyorum ama şarjım çok az. Öyle bir çıktık bakalım. Oldu.
Merhaba arkadaşlar. Şu halimden de anlayabileceğiniz üzere çok kötüyüm. Anneler beni daha iyi anlar. Çocuğunu yeni unut... Konuşamıyorum. Çocuğunu yeni uyutmuş anne. Saçımızı bir toplayalım. Şurada bir tane kutu var. O kutunun içerisinde işte Pars'ın, Pars'a büyük gelen ya da işte daha sonra açıp kullanırım dediğim şeyleri koyduğum bir kutu var. O kutunun içerisindeki çorapları çıkartacağım. Bir de e, kıyafetleri yıkayacaktım. Hazır kıyafetleri yıkayacakken onları da diyorum ki e, çok kötü ışık. Şimdi daha iyi. Diyorum ki onları da yıkamaya atayım. Hepsi bir arada aradan çıkmış olsun. Şimdi onu kutuyu getireceğim. Evet, şöyle bir kutu var. Belki geçen videoda da görmüşsünüzdür. İçerisinde işte kullanmadığım küçükleri falan da koymuşum. Şimdi bunun içerisinden şeyleri ayıklayacağız. E, çorapları ve bakacağım bir, eğer kullanacağım bir şey varsa onu da çıkartacağım. Şimdi şu küçülenleri koymuşum buraya. Mesela bu bunu yani şunu kışın giyer diye düşünüyorum. Bunlar küçük. Bu kullanmıyoruz. Bir yastık yine kullanmıyoruz. Hmm. Şunu çıkartmayayım çünkü bu şu an çok kalın. Bu emekleme dizliği henüz emeklemeye başlamadı tam olarak. Şu yine küçük. Ha, şunu çıkartacağım. Sonra bunu da çıkartacağım. Bakayım. Bu, bu çok büyük. Bu kalsın. Heh, bunlara gerek yok. Tamam, diğerlerini geri koyuyorum içeri. Şunu mesela bu kışın giydiririm diye ümit ediyorum. Küçülmezse tabii.